Eğitim çalışanlarına yönelik şiddete önlem alınması için yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bu önlemlerin alınması için daha kaç eğitim çalışan arkadaşımız hayatını yitirecek merak ediyoruz. Artık yeter diyor ve eğitimde şiddet yasası çıkarılsın diyoruz. İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde okul müdürü olarak görev yapan İbrahim Okdoğan bir öğrenci tarafından menfur bir saldırıyla silahla vurularak canice öldürüldü. Öncelikle kıymetli meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve eğitim camiamıza başsağlığı diliyoruz. Okullarımızda öğretmene şiddet, mobbing, taciz, itibarsızlaştırma vakaları ciddi önlemlerin, yasal düzenlemelerin ve esaslı politikaların hayata geçirilmemesi nedeniyle maalesef had safhaya ulaşmıştır. Disiplin yönetmeliklerinin yetersizliği, eğitimcilerin itibarını zedeleyen ve sadece adı değişen, öğretmeni şikayet eden hatlar, öğretmenlik mesleğinin mülakat, torpilli yönetici görevlendirmeleri, rotasyon, performans, şeffaf olmayan ödül ve ceza gibi uygulamalarla rencide edilmesi hem ekonomik hem de sosyal, ayrıca özlük haklarımızın gasp edilmesi, eğitimcilerimizi tahkir eden yayın, tutum ve açıklamalar, eti senin kemiği benim şeklindeki güven ve teslimiyet anlayışının çok yerlerde kalması tüm bu şiddet olaylarına zemin hazırlamaktadır. Çoğu okulumuzda güvenlik görevlisinin bulunmaması, güvenliğin sadece nöbetçi öğretmenler eliyle sağlanmaya çalışılması, kamera sisteminin olmaması şiddet olaylarına zemin hazırlamaktadır. Oysa her okulumuza güvenlik görevlisi alımı yapılması ve okullarımızın tamamında kamera bulundurulması hayati bir zorunluluktur. Eğitimde şiddet yasasının çıkarılmasının yanı sıra Meclis Araştırma Komisyonu kurulması, Türk Ceza Kanunu'nda eğitim çalışanlarına yönelik şiddetin ayrı bir suç tipi olarak düzenlenmesi de Türk Eğitim Sen'in öncelikleri, talepleri arasındadır. Daha fazla eğitim şehidi verilmesine müsaade etmemeliyiz. Türk Eğitim Sen'in şiddetle mücadelesi sadece kanun tekliflerinden ibaret değildir. Sendikamız 2019 yılında öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız ile birlikte 81 ilden Sayın Cumhurbaşkanı'na 81 mektup göndermiştir. Şiddeti protesto eden, iş bırakmayı da içeren sayısız eylem, basın açıklaması ve basın toplantısı yaptık. Eğitimde sıfır şiddet temasıyla alanlara indik. Anketlerimizle, araştırmalarımızla, afişlerimizle, yazılı ve görsel yayınlarımızla şiddet sorununa dikkat çektik. 2019 tarihinde odasında öğrencisi tarafından hunharca katledilen Ceren Damar Şenel'in davasına müdahil olarak katıldık. Ayrıca Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda eğitim çalışanlarına yönelik şiddet ile ilgili yasal düzenlemenin yer alması için çok büyük mücadele veriyoruz. Eğitimde şiddetin önlenmesi için yasal düzenlemenin yer almadığı bir ÖMK'yı hiçbir surette kabul etmiyoruz.